Öncelikle selamlar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle devamlı kullandığım mikrofonum olan fifine ampligame A altı V ile karşınızdayım. Ee, bu mikrofonu ne için aldığımı size söylemeden önce like atıp abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. Biliyorsunuz ben bu mikrofonu aldığım zamanlar ilk YouTube kanalımdaydım o zamanlar. İlk YouTube kanalımda, oyuncu kanalımdaydım. Şimdi hala bu mikrofonu çok tercih edenler var. O yüzden bu mikrofon nedense çok tercih ediliyor. Videolarına baktım, herkes bunu A altı V, A altı T, A sekiz, A dokuzu tercih edenler var. Ben de bir bakayım dedim, neden bunları çok tercih ediyorlar. O yüzden bir kontrol edeyim dedim. Bende A altı V var. R G B özellikleri var. Kendisine ait ses kartı var. Ve dip sesler almam özelliği var. Ve bir de dokunmatik ses kapama özelliği var. Şimdi bakın, dokunmatik olarak basacağım ve sesim gelmeyecek. Az önce konuştum ama mutlak sesimi anlamışsınızdır. Çünkü öyle bir mikrofon. Pop filtre var. R G B, R G B ışığı var. Gain kontrolü var. Tak ve çalıştır var. Tak ve oyna var. Tıkla ve tıkla ve kapat, tıkla ve aç sensörün özelliğine sahip. Ben mikrofonu normalde açtım. Mikrofon normalde çok kaliteli bir mikrofon. Sonra zaten sesinden anladığınız üzere aramızda bayağı bir mesafe var yani mikrofonda. Şimdi ben telefonuma geçiyorum. Sonraki videoda, sonra telefondaki videoda zaten göreceksiniz. Evet, şu anda gördüğünüz işte benim fifine mikrofonum. Şu anda gördüğünüz fifine ampligame A altı V mikrofonu. Şu anda işte görüyorsunuz. Şimdi bakın tepesine dokunacağım. Kapandı. Bir daha dokundum, açtı. Önde bakın bir gülücük simgesi var bakın. Gülücük bir iki tane noktası var. Gördüğünüz üzere. Umarım bu mikrofonun ne kadar böyle kaliteli olduğunu anlamışsınızdır. Lütfen bir like atmayı, bir abone olmayı, bir de bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olmayı. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Bay bay. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Allah'a emanet olun.